Miss Marvel, hayvanat bahçesi çalışanları parka kaçan hayvanları topladı. Ama üç maymunu yakalayamıyorlar. Harry, Bo ve Sloppy bir sürü sorun çıkarıyor. El atarsanız sevinirim Miss Marvel.
Geldim bile. Yanındayım. Ve irileş. Yup.
<laughs> Vay, bu son derece yararlı bir güçmüş.
Bu maymunları yakalamak neredeyse kötüleri yakalamak kadar zor.
Sanırım birini bulduk bile.
Nereye gitti?
Hey! Ha? Bütün alanı mahvediyorlar. <laughs> Ah, kostümü daha bu sabah yıkamıştım.
<laughs> Ha, kusura bakma ama çok komikti. Ah, ah. Hey!
Heh. Ne diyordun?
Ah, yakalayalım şunları ortak.
Sen üstüne git. Ben de arkadan yanaşırım.
Ah, dikkat et.
Kamyon kontrolden çıkmış. Yavaşlatmaya çalışacağım.
Ben de bir yerlere çarpmasını engellerim.
Hı?
Ve irileş. Ah. Ah, bu maymunları yakalamak neredeyse kötüleri yakalamak kadar zor.
Hmm. Bu kadar haylazlık tüylü dostlarımızı acıktırmış olmalı. Sen ne dersin?
<laughs> Deneyip görelim.
Sağ olun.
Uhu, çocuklar, yemek vakti.
Ah.
Görevliler gelene kadar bu onları meşgul eder.
Bu görev tam anlamıyla delilikti.
İyiydi Spidey.